Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Geçenlerde bir şeyin sözünü vermiştim. Neydi bu? Bir ders programı, yani genel bir ders programı yapacağıma dair bir söz vermiştim. Geçtiğimiz günlerde paylaşmış olduğum videoda 3 kişiye çekilişle bireysel ders programı hediye etmiştim. O arkadaşların hepsinin ders programını yaptık. Onlarla iletişime geçtim, konuştuk, ettik ve hepsini ayarladık. Onlardan sonra dedim ki ben, hatta bana soranlar oldu yorumlarda. Hani bizimle de paylaş diye. Şimdi o arkadaşlara yaptığım onların kendi gününe göre, kendi işte netlerine göre, kendi çalışma yöntemine göre ayrıyeten yaptığım bir şeydi. Ben burada şimdi bu videoda sizinle daha genel bir program paylaşacağım. Tabii bu genel yetenek ve genel kültür derslerini içerecek. Siz bunu benim verdiğim formatta, benim verdiğim tarzda eğer başka sınavlara da girecekseniz ona göre çoğaltabilirsiniz. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Tabii videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu tüm sınavlar için geçerlidir. Bu yöntemle ilerleyebilirsiniz. Sadece şu anki 9 etütlük bir program olacak. Yani lisans için artık o 9 etüte geçebiliriz. Son 4 aya kadar, ben hep öyle söylüyorum, tüm sınavlar için son 4 aya kadar 8 etütle gelirsiniz. 4 aydan sonra artık bir etüt, her ay bir etüt artırarak ilerlersiniz diyorum. Şu an 9 etütlük bir program paylaşacağım. Bunu yine orta öğretim ön lisansta yine kullanabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama onlar için henüz vakit de var diyebilirim yani. Daha az saatlerde de çalışabilirler. Yani bundan sonraki aylarda bir etüt bir etüt de artırabilirler. Yani onu burada söylemiş olayım. Bu herkes için geçerlidir. Tabii programa geçmeden önce bir de hatırlatma yapayım. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi geçelim. Gördüğünüz gibi A günü B günü olmak üzere ikiye ayırdım. Benim tarzım her zaman böyle. En başta da ben bu şekilde anlattım. Şimdi de böyle anlatıyorum. Sadece bu sefer hani 7 günlük bir program yapmadım. Direkt A günü B günü. Çünkü benim programımda pazartesi salı farklı farklı, yani A B pazartesi salı da oluyordu. Sonra çarşambada yine A, perşembede yine B, bu şekilde gidiyordu. Burada ben direkt yani A B diye yazdım. Siz isterseniz A günü ile başlayın. Yani şu an göstermiş olduğum programda A gününde tarihle başlanıyor. İsterseniz tarihin olduğu günü A deyin. İsterseniz matematiğin olduğu günü A deyin. O size kalmış, yerlerini değiştirebilirsiniz. Şimdi ben tabii ki de bu programın içeriğine gireyim, detaylarına gireyim. Tabii burada yüzeysel duruyor. Hani böyle baktığınızda belki pek bir anlam ifade etmeyebilir. Neler yapacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere bu aslında bir eşit ağırlık programı gibi diyebilirim yani. Hani sözel ve sayısal, yani tarih ve matematiği eşit düzeyde koydum. Yani en zor olabilecek iki ders bunlar çünkü genel için. Tabii bunu sözel ve sayısal için de eğer talep gelirse onlar için de ben ayrıca çekebilirim. Hani eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Yani matematiği iyi olanlar için veya tarihi iyi olanlar için ayrıca çekebilirim. Onu da bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ona göre yine bu tarz programlar yaparım, ben paylaşırım. Şimdi A gününde tarih dedim. Tarih gördüğünüz gibi 5 etüt. Sonra 2 etüt coğrafya, 2 etüt vatandaşlık var. Şimdi öncelikle temel mantık şu. Sabah kalktınız. Sabah kalkmaya çalışın.
Tabii ki de başka işler olanlar varsa, keyfi değilse onlar uygun zamanlarda bu programı uygulayabilir. Ama yani keyfi bir şekilde gidip de geç kalkmayın bence. Artık bu saatten sonra sabah kalkmaya alışın. Diyelim 7-8 gibi kalktınız işte. 3 etüt yapacaksınız arkadaşlar. 3 etüt yaptıktan sonra yarım saat 45 dakika mola verin. Kesinlikle mola verin. O arada başka bir şeyle uğraşmayın. Ben geç kalıyorum, ben kaçırıyorum falan gibi bir psikolojiye girmeyin. Bakın arda arda yaparsanız kendinizi yorarsınız. Tabii 3 etüt yaptın, sonra işte yarım saat 45 dakika mola verdin diyorum ya. Hani bu belki bir saate bile uzayabilir ama geçirmeyin. Daha fazlası olmasın yani. Ama bu 3 etütü yani şey yapmayacaksınız. Blok şekilde olmayacak. Her etüt arasında ben hani her gördüğünüz şu an ders var ya, tarih yazıyor ya mesela. Onu bir saat olarak düşünün. O bir saatin 45 dakikası ders, 15 dakikası mola olsun. Bu şekilde ilerleyin. Kesinlikle mola verin. Her ders etütün, yani her etütün ardından kesinlikle mola verin. 3 etütten sonra da uzun bir ara verin. Tabi uzun dediğim yarım saat 45 dakika ne oldu? Tamam, sonra 3 etütü bitirdiniz. Sonra geldiniz yine tarihle devam ediyorsunuz. Tarih tarih çalıştınız. Sonra coğrafya çalıştınız. 3 etüt daha yaptınız. Bunu hani ben dersi aradan sonra başlayayım derseniz 2 etüt de yapabilirsiniz. Sonra ne olacak? 2 veya 3 etüt yaptınız. Daha uzun bir ara vereceksiniz. Yani 1-1,5 saat, belki 2 saat duruma göre daha uzun ara vereceksiniz burada. Yani ilk 3 etüde yarım saat 45 dakika, ikincisinde 2 katına çıkarın onu yani. O şekilde 6. etütten sonra daha uzun bir ara vereceksiniz. Veya 5. etütte verebilirsiniz. Size kalmış yani burada. Hani ben dönüşte kafam dinç bir şekilde coğrafyaya başlayayım diyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada sıralamaları yani illa tarih sabah başlayacaksınız, matematik sabah başlayacaksınız, vatandaşlık en son olacak falan gibi bir şey yok. Ben tamamen derslerin zorluk düzeyine ve en çok verim alacağınız saate göre ayarladım. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sonra döndünüz işte coğrafyayı da çalıştınız. Eğer hani coğrafyayı hani bir tanesini çalışıp 6. etütten sonra yaparsanız sonra döneceksiniz yine o uzun aradan sonra 3 etüt daha yapacaksınız. Ondan sonra bitecek. Eğer güne erken başlarsanız diyelim 7'de başladığınız bu program yaklaşık yine 7-8 gibi biter ve sonrası akşam sizin. Ya şey demeyin yani hocam ben akşam tekrar edeceğim, akşam test çözeceğim falan, duramıyorum falan filan. Ben tavsiye etmiyorum. Size kalmış tabii. Ama ben tavsiye etmiyorum. Hani hiç duramıyorsan yerinde böyle aç tekrarını yapabilirsin. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben burada tarih 5 etüt koydum ya. Hocam nerede tekrar yapacağım, nerede soru çözeceğim diyebilirsiniz. Yani burada tarihin siz istediğiniz saatinde tekrar yapıp istediğiniz saatinde soru çözebilirsiniz. Yani ben şu tarz programlara karşıyım, sevmiyorum. Hani şu etütte kesinlikle bunu yapacağım. Şu ders bitecek. Şu dersin şu kadar sorusu çözülecek. Ben böyle kalıba sokmayı sevmiyorum. Kendini zorlayarak veyahut da hani orada sen belki daha çok soru çözeceksin ama yani 20 soru yazmışsın. Belki 30 soru, 40 soru çözeceksin. Onda verim alacaksın. Ya da 50 soru yazmışsın. Sen yani 20 sorudan sonra iptal oldun. Yani ardı ardına devam etmeye çalışıyorsun falan böyle. Yani ben bunları tavsiye etmiyorum. Kalıba sokmayın kendinizi bence. Bu şekilde yapın. Misal ne olabilir? Burada 5 ders tarih var ya, tarihin soruları hızlı çözülüyor zaten. Yani buradaki 4 etütte tekrar yapabilirsiniz. Kalan bir etütte de soru çözebilirsiniz mesela. Veya 3'e 2 yaparsınız bunu. Onu artık hızınıza göre, tekrar hızınıza göre ayarlarsınız. Bundan sonra coğrafya gelecek. İşte coğrafyada da aynı şekilde tekrarınız varsa coğrafyanın tekrarı yani bir saatte bile biter. Çok hızlı biter. Bir de ben arkadaşlar şunu anlamıyorum. Tekrar yapıyorum diyorsunuz.
Ben tekrar yaparsam öyle işte hepsini tekrar edersem şey olur diyorsunuz. Bir ayda biter falan filan. Bir de bazıları her güne koymuş böyle. Her güne tarih koymuş, her gün tekrar etmeye çalışıyor. Yani ben şunu anlamıyorum. Siz bu dersi çalıştınız değil mi? Çalıştığınızdan eminsiniz. Çalıştıysanız bir daha dönüp çalışmayacaksınız arkadaşlar. Tekrar edeceksiniz. Yani sen bu dersi tekrar ederken gidip ders çalışır gibi yapmayacaksın. Sen hatırlamak için hızlı bir şekilde tekrar edeceksin. O yüzden yani bunu yapıyorsanız tabii yavaş ilerlersiniz. Hızlı bir şekilde okuyacaksınız. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Coğrafya da öyle. Mesela coğrafyanın da bir dersinde işte tekrarınızı yaparsınız. Coğrafyayı da ikiye bölün atıyorum. Hani A gününde coğrafyanın yarısını tekrar edersin. Ona göre diğer dersinde de yani ikinci etütte de oraya kadar soru çözersin. Sonraki işte B günü geçtikten sonra bir daha A günü gelecek ya. Mesela çarşamba günü, A günü pazartesi olursa çarşamba gelecek. Coğrafyanın diğer yarısını tekrar edip burada yine diğer yarısının sorularını çözersiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Üçüncü tekrar gününde de mesela full soru çözersiniz vesaire. Bu tarz ilerleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu vatandaşlık için de söyleyebilirim. Çünkü konu sayısı hemen hemen uzunluk olarak yani aynı. Notlarınız varsa buradan ilerlemeniz size hız kazandırır. Bir daha gidip ders videolarından falan izlemeyin bence. Kitabınız varsa onlarda da böyle önemli yerleri not edip o şekilde ilerlediyseniz kitaplardan da tekrar edilebilir. Tarihi mesela tarihin pusulasını öneriyorum. Coğrafyada Engin Eraydın'ı öneriyorum. Vatandaşlıkta Esra Özkan Karaoğlu'nu öneriyorum. Ben bunlardan çalıştım ve ben kesinlikle fayda sağladı bana yani. Faydasını gördüm. Hemen gelelim B gününe. B gününde matematikle başlıyorsunuz. Tarihle aynı mantık yani. Matematiği zaten ama şöyle bir şey var. Tabii tarihte tekrar çok olduğu için matematikte o kadar tekrar yapmayacaksınız. Atıyorum 2 ders, 2 etüt tekrar yaparsın. Ki tekrarını bile genelde soru üzerinden yapıyorsun ya. Hatta belki bir etüt tekrar yaparsın. Kalan 4 etütte full soru çöz yani. Bu şekilde size bol bol böyle vakit kalacak soru çözmek için. Geldim Türkçe'ye. Türkçe'de yani en çok tekrar edilecek dil bilgisi. Kesinlikle ben biliyorum diye tekrar etmeyi ihmal etmeyin yani. Kesinlikle tekrar edin yani. Benim tavsiyem bu. En azından böyle bir 15 dakikada olsa ayırın ilk etütte. Kalan yarım saatinde işte soru çözersiniz. Dönersiniz. Yine o kalan 3 etütte de aynı şekilde soruları çözersiniz. A gününde bahsettiğim molalar, aralar hepsi B günü içinde geçerli. Peki diyeceksiniz ki hocam hiç problem çözmeyeceğim mi? Hiç ben paragraf çözmeyeceğim mi? Nasıl olacak? Onlardan bahseder misin? Tabii ki de onlardan da bahsedeceğim. Onlara geçmeden önce denemeler, genel denemeler. Şu an itibariyle ben haftada bir kere öneriyorum genel denemeleri. Onu da pazar günü yapacaksınız. Peki genel deneme yaptığınız günde bu program değişecek mi? Değişmeyecek arkadaşlar. Sabah kalkacaksın, genel denemeni yapacaksın. Bunu da üstüne artı olarak ekleyeceksin. Atıyorum sen orada 2-2,5 saat deneme ile uğraştın ya. İşte ara verdim birazcık. Kesinlikle denemenin ardından hemen derse şey yapmayın, yardırmayın yani. Bekleyin biraz, dinlenin. Kendinize gelin. Zaten böyle bir kafa gidik olacak denemeden çıktıktan sonra. Sen denemeyi çözdün, tamam mı? İşte 2 saat sonra bir de ara verdin diyelim. Hadi 1 saatte veya 45 dakika, yarım saat neyse ara verdin. Kendine geldin. Ondan sonra artı olarak bunu ekleyeceksin. Bu programla gideceksin.
Bu şekilde yani 9 etüt, oradan da sanki böyle 2 etüt geliyor gibi 11-12 etüt gibi çalışıyor olacaksınız yani. Öyle diyebilirim. Şu anlık pazar günleri son 2 ay bu pazar günkü rutini her güne yayacaksınız. Her gün deneme çözeceksiniz ve bu programı da her gün uygulayacaksınız. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. Peki paragraf nasıl olacak? Size tavsiyem her gün 20 tane paragraf çözün kesinlikle. Yeterli olur bence 20 paragraf. Bazısı 20 yetmez 50'yi çözeyim demiş. Yani size kalmış bir şey. Sen paragrafı nasıl çözüyorsan ona bağlı. Sen verim alıyorsan yani paragrafı 20 tane çözsen de yeter. Ama verim alamıyorsan, anlamıyorsan, hani 50 tane de anlıyorsan 50 tane çöz. Ama bu kesinlikle hırsa dönüşmesin arkadaşlar. Bir de insanlar şunu yapıyor, ben yani görüyorum. Yani bazınızda şunu görüyorum. İyi olduğu derste, sevdiği derste daha çok vakit harcıyor yani. Ya mesela matematikte atıyorum. OBEP, OKEK'i yapıyor mesela. Gidiyor onunla uğraşıyor hala çözebiliyor diye. Zaten sen onu çözüyorsun. Onun üstüne o kadar düşmene gerek yok. Veya Türkçe'de paragrafları çözüyor diye daha çok paragraf çözmeye çalışıyor. Sen zaten çözüyorsun. Niye bir daha onun üstüne o kadar aşırı düşüyorsun? Sen yeterli miktarda çöz. Sonra devam et. Diğer eksik olduğun konulara daha çok ağırlık ver. Bu şekilde her gün ben 20 tane paragraf öneriyorum. Bunu ister sabah kalktığınızda direkt hemen uygulayın. Ama paragraf çözdükten sonra yine bir 15 dakika mola verin. Sonra bu programa geçin. İsterseniz de deneme günlerinde kesinlikle ben paragraf, zaten denemenin öncesinde hiçbir şey yapmayın da hani sonrasında da bilmiyorum, size kalmış. İster çözebilirsiniz, isterseniz de dersler bittikten sonra akşam işte 7-8'den sonra biraz yine kafayı toparladıktan sonra yemek yedim falan filan orada da çözebilirsin. Aynı şekilde eğer matematiğiniz kötüyse, yapamıyorsanız, çok zorlanıyorsanız her gün yine her problem konusundan ikişer tane soru çözseniz yine 20 soru gibi bir şey eder. Yine aynı şekilde yani 20 ile 50 arası diyeyim hadi. Problemde çözebilirsiniz ama 50 dersem şimdi çok vaktiniz gider. Yani verimli çözün, 20 tane çözün bence. Bu şekilde bunları ayırabilirsiniz. Artık yavaş yavaş güncel bilgileri de bence hayatınıza sokmaya başlayın. Onu nasıl çalışacaksınız? Benim önerdiğim bir kitap vardı mesela. Aslında o çok pratik olur sizin için. Soru bankası şeklinde çünkü. Kürşat Mete Atan'ın Güncel Bilgiler kitabı var. Yani soru bankası kitabı. Onu alıp çözebilirsiniz mesela. Üstüne de işaretlemezsiniz. Sürekli tekrar etmiş olursunuz işte. Yani test şeklinde olduğu için, soru bankası şeklinde olduğu için alıp mesela her gün ondan bir test, iki test falan çözebilirsiniz. Böyle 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 başa sararsınız. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra başka ne kaldı diye düşünüyorum. Tekrarlardan bahsettim, problemden bahsettim, paragraftan bahsettim, güncelden bahsettim. Geriye başka bir şey kalmadı. Yani program bu şekilde. Akşam da kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. Yatmadan önce eğer Instagram hesabınız falan varsa oradan da yine sayfaların işte güncel bilgilerdi veya coğrafyaydı, vatandaşlıktı, pratik böyle test falan yapıyorlar, bilgi veriyorlar. O sayfaları bir 10-15 dakika yatakta böyle işte telefonla uğraşırken okuyup öyle yatabilirsiniz. Kalıcı olur yani. Program bu şekilde arkadaşlar. Yine söylediğim gibi eğer talep gelirse sayısal veya sözel ağırlıklı bir programda yaparım. Bunun haricinde merak ettikleriniz varsa, şu an bilmiyorum eksik kaldığını düşünmüyorum ama eksik kaldıysa bir şey, merak ettiğiniz başka şeyler varsa bana lütfen yorumlarda yazın. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, <laughs> dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.